Merhaba, Koçaslanlar Motorlu Araçlar satış danışmanınız Ahmet Mollaoğlu ben. Bugün size Clio beş araçlar hakkında bilgi vereceğim. Clio beş ailesinde üç farklı versiyon seçeneğimiz sunulmaktadır. Başlangıç versiyonu Joy, orta versiyon Touch, üst versiyon Icon'dur. Bu görmüş olduğunuz araçta atmosferik bin motor altmış beş beygir seçeneği sunulmaktadır. Ayrıca Clio ailesinde bin motor manuel doksan beygir, bin motor manuel Eco G yüz beygir, bin motor otomatik doksan beygir motor seçenekleri yer almaktadır. Clio beş araçlarımızda tüm versiyonlarında Renault Provision L E D ön farlar mevcuttur. Aracımızın başlangıç versiyonunda dört adet hava yastığı, hız sabitleyici sınırlayıcı, yokuş kalkış desteği, Bluetooth bağlantısı vardır. Aracımız güvenlik ve çarpma testlerinden Euro N C A P'ta beş üzerinden beş yıldız almıştır. Aracımızda üç yüz doksan bir litre oldukça geniş bagaj hacmi bulunmaktadır. Aracımızın arka koltuklarını katlayarak bagaj hacmini genişletebilirsiniz. Clio beş araçlarımızı ve diğer modellerimizi daha yakından tanımak için sizleri İnegöl'deki showroom'umuza bekliyoruz.